ICTMEDIATV'den herkese günaydın. Ben Erkan Soylu. Sabah gündemiyle karşınızdayız. 21.05.2013 tarihli ve 28.653 sayılı resmi gazetede yayımlanan Türk Mühendis ve Mimar Odalar Birliği Bilgisayar Mühendisleri Odası Ana Yönetmeliğinin 5. maddesinin 1. fıkrasında yer alan bilgisayar ve kontrol, yazılım, bilişim sistemleri, yazılım ve bilişim ibaresi, kontrol ve bilgisayar, yazılım, bilişim sistemleri, yazılım ve bilişim, adli bilişim, bilgisayar bilimi, bilgisayar bilimi ve yazılım, bilgisayar ve bilişim, bilgisayar ve yazılım olarak değiştirildi. Togg resmî mobil uygulaması Trumore'u tanıttı. Kullanıcılar uygulamada yer alan Earn.more ile kesintisiz ödeme ve ödüllendirme deneyimleri ile fintech çözümlerine, Go.more ile de kişileştirilmiş rota önerilerine ulaşırken Play.more ile gündelik hayatı kolaylaştırarak daha eğlenceli hale getirebilecek. Scale.more aracılığıyla ise ekosistem ile kesintisiz ve entegre kullanıcı deneyimine erişebilecek. Kıdemli Apple analisti Mark Gurman, Apple'ın elektrikli araç projesini küçülttüğünü ve aracın tanıtımının 2026'dan önce yapılmayacağını öne sürdü. Buna göre daha önce direksiyon veya pedal bulunamayacağı iddia edilen aracın tamamen otonom olması planından vazgeçildiği, yarı otonom olacağı belirtilen aracın direksiyon ve pedalının olacağı aktarıldı. Dünyanın en büyük sözleşmeli çip üreticisi olan Tayvan merkezli TSMC'nin ABD'deki ilk fabrikasının açılışı dün ABD Başkanı Joe Biden ve Apple CEO'su Tim Cook'un katılımıyla gerçekleşti. 2024'te üretime başlayacak tesiste 4 nanometrelik çipler üretileceği belirtilirken TSMC'nin Arizona yapacağı ve daha önce 12 milyar dolar olarak açıklanan yatırımı 40 milyar dolara çıkardığı aktarıldı. Avrupa Veri Koruma Kurulu Meta'nın kişisel verilere dayalı reklam yayınlayamayacağına, yayınlamak istemesi halinde de kullanıcılardan izin almak zorunda olduğuna karar verdi. Konuya aşina kaynakların aktardığına göre kararın uygulamaya konulması için kurulun nihai kararı verecek olan İrlanda'nın gizlilik düzenleyicisine bir ay süre verdiği ve kararın büyük olasılıkla ağır para cezaları içerdiği belirtildi. Sabah gündemini noktaladık. Gün özetinde tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.